Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoyu üçüncü çekişimiz ve hayli yorucu, neden ısrarla kaydetmiyor bilmiyorum.
Bittik.
Uğursuz mu geldi bize? Nasıl oldu bilmiyorum. Neyse, videomuzda şunu yapacağız.
Olabilir.
Tarot kartlarından kartlar seçeceğiz ve e, onlardan hikaye uydurup hikaye anlatacağız. Bilmiyorum. Yani profesyonel olarak tarot bakmıyoruz. Biz de böyle bir şey yapalım, eğleniriz belki dedik. Yani kusura bakmayın, gerçekten enerjimiz biraz alındı. İlk iki videoyu kaydetmediği için biraz üzgünüz. Hemen başlayalım. Direkt kartlar karışık zaten. Şey yapıyorum. Seçmek için açacağız.
Ay. <laughs> Karta.
Bunu baktığın için şey yapmıyoruz. Başka seç.
Kafa gitti yani.
<laughs> Aynen. Elimde eridi. Bu arada ben Sinem. Videomuzu ilk kez izliyorsunuzdur muhtemelen.
Ben de Dilan.
Evet. Of.
Ben de Dilan.
Tamam yeter. <laughs> Ben de Dilan işte. Tamam, eklemek istediğimizde buraya iki üç kart daha ekleriz.
Hmm.
Şimdi sen seçtin ilk, değil mi?
Sen seçtin.
Sen seçtin.
Sen seçtin.
Hayır, senin seçtiğini geri buraya koydum. Bir daha seçtim ya.
Ha tamam. Beyin gitti.
Evet. Zaten normalde pek yoktu.
<laughs> Oğlum ilk başta bu mu olur? Tamam neyse ver.
Bir köyde. Ben yorumluyorum. Ya ne kadar sabırsızsın. Öncekilerde iki videoda ben sana şey yaptım.
<laughs> Tamam hadi.
Ne kadar şey görüyorsunuz değil mi? Çirkef hemen. <laughs>
Ne kadar güzel. <laughs>
Bir köy varmış bir zamanlar. Orada mutlu mesut bir aile varmış. Köydeler ama hasat iyi. İyi şey çıkıyor, buğday falan.
Para.
Şuraya koyalım da gözüksün. İyi buğday falan alıyorlar oradan yani artık ne tarlaları var. Ne olsun?
Ne para?
Tarlaları, <laughs> nohut falan var. Pamuğu bilmem.
Fındık.
<laughs> Pamuğu bilmem nesi, fındık mı?
Zengin olurlar lan.
Tamam, bunlar şey orada da yaşıyor.
Ha evet.
Ay. Farklı şeyler vardı o yüzden.
Ha.
Ve o yüzden durumları da iyi yani, bayağı mutlular.
<laughs> Siz bilmeseniz de olur.
Sonra bir ara anlatırım kız, şey olmasın. <laughs> Bayağı mutlular, mutlu mesut yaşıyorlar işte. Bu şekilde. Güzel başladı masal. Allah'ım, arkadan şarkı geliyor. Umarım duyulmuyordur.
Yılır.
Gitmeyecek, saklayıp gömeceksin.
Şimdi bu adam, bu işte aileydi ya bunlar mutlu mesut.
Sevemeyecek.
Adam rüyasında bir şey görüyor işte. İşte birinde ne var? Ejderha, birinde ne bileyim otlu bir şey var işte. Birinde paralar var, mücevher. Birinde ev var. Birinde kadın var.
Ne bu, anlamadım.
Birinde bundan birisi birisini seçmesi bekleniyor. Bir kupayı, bir şeyi işte.
Yılan mı kadın mı neyse.
Ha, rüyasında mı oluyor bütün bunlar?
Evet.
Sen küstün mü? Tamam gel özür dilerim.
Hayır ama ya çok şey yapıyorsun. Ben üçüncü kez seninle oturup çekiyorum bu videoyu.
<laughs> Ama çekmemiz gerekiyor çünkü kanalımız ortak. Tamam özür dilerim, bir daha dikkat edeceğim.
Tamam hadi. Sus.
Özür dilerim.
Hadi hadi kaybol.
Sarılmadan devam edemem.
Kaybol. Sarılma, sarılmayı sevmem ben.
Sarılalım lütfen. Modumuz düştü. Nasıl olacak? Hemen yükselt. <laughs> Tersten komik gözüküyor. İşte rüyasın,
Göster göster.
rüyasında bu şey görmüştü ya, seçim yapması istenmişti ya. Bu da çocuğu az geliyormuş gibi bir tane çocuk istiyor. Yani bunu seçiyor rüyasında. Allah'ım diyor bana diyor hayırlı bir evlat nasip et, bir tane daha diyor. Üçüncü bir çocuğum olsun diyor. Ve bunu seçiyor.
Ayçiçek kralı çocuk. <laughs> Diyor ki <laughs> Allah tarafından ilahi mesaj geliyor. <laughs> Ne olursun.
Salak.
İşte böyle kazıkla bitiyor sonu.
Yani kabul olmuyor değil mi?
Evet.
Üzücü lan. Sen seç birini de bunu da ben anlatı durayım. Seçsene sen. Sonra bu adam... Aga buradan buna çok güzel bağlanırdı lan, neyse. Bu adamın duası isteği kabul olmuyor ya. Bu da böyle sinirleniyor ve gidip bir orduya katılıyor. O orduda
Kazıklı ordu.
işte bu adam şey aslında. Kazıklı Voyvoda.
<laughs> Voyvoda. Voyvoda.
O mu adı? Tam olarak bilmiyorum.
Voyvoda. Kazıklı voyvoda.
Ay kötü bir insan. Neyse bizim adamımız yine de iyi niyetli ya. Yani üzülüyor o kabul edilmeyince, böyle kendini oradan oraya atıyor, buradan buraya atıyor. Savaşlara katılıyor. Yani kendini oradan uzaklaştırıyor o düşünceden ve bir savaşçı oluyor.
Sonra bu adamın karısına kuşla bir mesaj geliyor. Papağan gibi bir kuşla. Bir sürü tılsımlar biriktirmiş adam yokken kadın. Diyor ki eşin öldü.
Bu kuş da ne hikmetse üç turdur ölüm haberi getiriyor yani. Başka bir haber getir diyor.
Kadın üzülmüş baksana.
Tam kadın sonra ne yapacak merak ettim. Bir tane daha çekeceğim ben.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
Aa, bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
Sen giderken adımlarını sayarım. Bunun şimdi büyük bir tane bir tane oğluşu vardı. Bu oğlu büyüyor. Bu kadın tabii saldı kendini. Eşi öldü ya, kocası öldü ya. Depresyonlara girdi ve fakirlediler yani. Bak görüyorsun artık fakirler. Öyle altınlarla falan nerede yani? Ve oğlu çırpınıyor, çabalıyor. Yeniden bir ev, bir düzen, bir şey kurmak için yani. Bu fakirliği yenmeye çalışıyor. Oğlu da büyüdü tabii yıllar içinde.
Kazıkla ev yapıyor şu an.
Kazık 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 kazık. Tamam, sonrasında ne oluyor? Bu son kartımız olsun ve bitirelim.
Oo.
Oh my god.
Ne? Sonra bu çocuk, bu adamın çocuğu, kadının çocuğu, neyse işte ikisinin de çocuğu. Bir tane bir tane insan kadına aşık oluyor. Sonra bunlar cehennemlik oluyorlar.
Niye?
Ne bileyim, kötü bir şey işlemişler işte. Kötü bir şey işlemiş.
O zaman adamın evli olması gerekiyor.
Nasıl yani?
Kadın bununla bir şey yaşıyorsa bu adam evli demek ki. Adam, adam hem karısını aldatıyor, bu da ona vesile oluyor kadınla. Bu yüzden cehennemlik oluyorlar.
Tamam. Böyle işte. Mutsuz son.
Güzel biten şeylerin hep bir sonu vardır arkadaşlar.
Güzel biten değil, güzel başlayan.
Ay. <laughs> Beyin mi kaldı be? Çek çek. Tamam. Güzel başlayan şeylerin hep kötü bir sonu vardır.
Kötü sonu.
Demeyelim lan öyle, üzülüyorum ha.
Hızlı gitmeyin arkadaşlar.
Çarparsınız. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım diğer videomuzda daha eğlenceli o enerjiyi o tarafa aktarabiliriz diye düşünüyorum.
Ama çok yorulduk yani.
Harbiden yorulduk yani. Hani üç kez tamam, sizin asla bir hatanız yok ama uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızı saygı çerçevesinde belirtirseniz çok seviniriz. Kanalımıza da abone olun lütfen.
Abone.